Evet arkadaşlar, çok ilginç bir şey oldu. Dur bakayım burada bakayım basalım. Yo, açılmamış. Yok. Kısıtlanmış. Olay ne biliyor musunuz? Türkiye Uzay Ajansı. Gördünüz mü onu? Türkiye Uzay Ajansı şey paylaşıyor. Yanlış görmediysem ya hadis ya ayet paylaşıyor değil mi? Cami, ondan sonra işte arkada da ne var? Ezan mı sesi vardı? Ezan sesi yoktu. Başka bir şey vardı galiba. Ondan sonra bir ay böyle yükseliyor, kocaman bir ay. Ondan sonra da işte onu paylaşmışlar o şekilde. Millet bayağı dalga geçmiş. Sonra da çok ilginç bir şekilde tweetlerini koruma altına almışlar. Yani engellendin demiyor. Bloklu değilim şu an. Ama tweetlerini koruma altına almışlar abi. Millet bayağı dalga geçmiş. Şey diyor millet. Abi dünyadan ayı değil aydan dünyaya çekmeniz lazımdı. Cengiz Han ayı ayağınıza getirdi demek istedi herhalde. Yanlışım var abi, o siteyi direkt Diyanet kullanıyor. Bu şey gibi işte değil mi? Uyduda var ya Uzay TV. Uzay TV ama basıyorsun dini kanal. Biliyorsunuz değil mi onu? Ben de sevinmiştim. Bakıyorum Uzay TV tam şey yapacaktım ha. Favorilere tam kaydedecektim. Bakıyorum adamlar hadis okuyor. Ayet okuyor. Ondan sonra baktım dini kanalmış zaten. Ya ben size Hadis TV deyip orada astronomi, astrobiyoloji bilgisi versem iyi mi olur? Biz de öyle bir kanal açalım o zaman arkadaşlar. Cevap olarak biz de Hadis TV diye kanal açalım. Millet toplansın oraya, girip baktıkları zaman astronomiyle ilgili bilgi çıksın. Yapayım mı abi? Bende şey var ya, astronomi belgeseli 4 var ya. Onun adını en güzel hadisler yapayım mı? O videonun adını. En güzel hadisler yapayım. Ondan sonra Twitter'da da paylaşayım o şekilde. Evet arkadaşlar, en güzel hadisler diye. Biz şeye kızıyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Diyanete kızıyorduk. Ya bu adamlar ne iş yapıyor falan diye. Bu kadar milyar lira alıyor. Bu adamlar ne iş yapıyor falan diye. Ama bir de böyle bir şey var. Türkiye Uzay Ajansı var. Bu adamlar ne iş yapıyor? Bu adamlar ne iş yapıyor bir de? Hani Diyanet'in ne iş yaptığı falan, bu adamlar ne iş yapıyor? Şimdi şey belirlenmiş ya. Biliyorsunuz değil mi onu? Uzaya çıkacak olan ilk Türk astronot. O ne grubunda gidiyor arkadaşlar? Yabancı bir grupla birlikte mi gidecekmiş? Daha önce demiştik ya. Yani o zamanla demişlerdi. İşte çatladı patla CHP, Türkler uzaya çıkacak. Yok Türkler Ay'a gidecek, Türkler şunu yapacak. İlk Türk astronot falan demişlerdi. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? O zaman da demiştik bunu. Abi yapacakları şey şu olacak. Parasını verecekler. Bir astronotu işte eğitime yollayacaklar. Onu da yabancı bir gruba dahil edecekler. Abi şunu da alın yanınıza. Şunu da otobüste, minibüste yer kaldıysa, rokette yer kaldıysa şu köşeye bir yere otursun şu da deyip ondan sonra işte Türkler uzayda olacak. Oradan da şöyle Türk bayrağıyla bir fotoğraf. Tam seçim öncesi. Peki önemli olan şu arkadaşlar. Sizce bunu seçim öncesi yapacaklar mı? Ben yapacaklarını sanmıyorum. Bence seçim öncesi yaparız diyecekler. Neden yaparız demek daha ucuz? Çünkü bu tür olayların seçim yatırımı olduğunu biliyoruz. Oy için şov olduğunu biliyoruz. Ve çok ilginç bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Çok garibinize gidecek değil mi? Oturup bunu da konuşalım. Benim gibi Astronomiyi seven, astronomi belgeseli yapan bir adam. Bunu demesi mantıklı mı? Diyeceğim şey de şu arkadaşlar. Uzaya gidince ne olacak? Şu anda diyorum. Şu anda o adamı uzaya yolladığın zaman ne olacak? Çok garip geldi bu söylediğiniz değil mi? Ama şu an bizim ayranımız yok içmeye. Bizim ayranımız yok şu anda içmeye. Yani biz uzaya gittiğimiz zaman, o adam uzaya gittiği zaman mesela şöyle bir şey mi olacak? Ay'a gidiyorlar. Ay'da böyle asteroid mining, oradan Ay mining. Ay mining de var ya. Oradan mesela işte çıkardığımız bazı şeyler bize gelecek, ekonomi, böyle bir şey mi olacak? Ya da orada böyle çok bilgileneceğiz. Ondan sonra oradan böyle çok bir şeyler öğrenecek. Gelecek sonra Türkiye'de NASA gibi bir yer kuracak. TNA'yı kuracak. Türk NASA Ajansı. Türk NASA Ajansı'nı kuracak TNA. TASA. TASA olur o. ESA var biliyorsunuz. NASA var. Genelde o Space Administration diye geçiyor değil mi? Space Administration diye geçiyor. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Sarayın günlük harcaması bize o astronotu. Şu an harbiden onu düşünüyorum. Yani şu an harbiden uzaya gittiğin zaman, tamam mı? Uzaya gittin. Bunun seçim yatırımı olması haricinde ne şeyi var? Faydası var. O parayı harcadın. Bir Türk'ü uzaya yolladın. Biz Türkler olarak uzaya çıktık. O demek haricinde şu anda ne faydası? Şu anda bugün. Bugün şu anda ne faydası var? Bizim altyapımız yok ki bununla ilgili. İlginç değil mi bu? Yani şu söylediğim laf garip geliyor. Ama oturup düşündüğün zaman öyle. Yani seçim için bakın nasıl da uzaya çıktık. CHP çatladı patladı demek haricinde ne faydası var? Mesela ne bileyim, yerli arabanın ne faydası olduğunu biliyoruz. Bunun ne faydası? Ben vardır belki, bizim bilmediğimiz bir şey vardır arkadaşlar. Olabilir. Ben cahil kalmışımdır belki. Ben yapacakları neden düşünmüyorum? Tabii ki isteseler yaparlar. Ama yapacakları neden düşünmüyorum? O kadar para harcamalarına gerek yok ki. Seçimden sonra olacak diyecekler. Seçimden sonra olursa eğer, o zaman da işte ya yapacaktık da şu oldu bu oldu. Ya da seçim kaybederlerse bak işte CHP yapamadı falan. Kaybedeceklerini sanmıyorum da çünkü Kılıçdaroğlu aday olmayı düşünüyormuş. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. İlginç yani. Onur bakın yeni gezegen keşfetmenin bilime yarar bir şey yapmanın ne yaptığını, Ay'a sert iniş yaptı. Şimdi adamlar mesela neden çıkıyor? Yani o çıkan, uzaya çıkan adamlar ha şeye, uzay istasyonuna çıkıyorlar. Adamların yaptıkları bir şey var ama. Bizde abi hani her şey dört dörtlük olsa, tamam mı? Her şey dört dörtlük olsa, hiç sıkıntı olmasa ya da en azından iyi kötü iyi durumda olsak o zaman tamam eyvallah. Bilemiyorum. Belki de çok maliyetli bir şey değildir. Yani çok maliyetli bir şey değilse yapsınlar, ne diyeyim yani. Belki böyle hani oy konusunda çok sıkışırlarsa ne zaman çıkacakmış ki o, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani uzaya ne zaman çıkacakmış o ekip? Bilen var mı arkadaşlar? 2071. Ha, aday daha belirlenmemiş mi? Bir saniye. 13 Şubat'ta aday belirlenecekmiş. Ay Yıldız ekip. Ekip bildiğim kadarıyla yabancı bir ekiple gidecek. O ekibin adını söylemiş çünkü. O ekiple birlikte gidecek abi. Kerem K. Altılı Masa'nın adayının daha önce belirlenin o kesin. <laughs> Yarışırlar. Yarışırlar abi. Cengiz Han green screen'de çıkartsalar seçmen yer. Yani o ekibin ne zaman çıkacağına göre değişir tabii. O ekip seçimden önce çıkacaksa o zaman seçimden önce çıkartırlar. Ondan sonra derler ki bak ilk defa Türkler uzayda. Çatladı patla CHP. O bile yeter ha. Hani uzaya çıkamazdık. Uzay dedikleri şey tabii uzay üssü diye biliyorum ben. ISS. ISS diye biliyorum. Lightning Zech aynen bu. Aday yıpranmasın diye seçimden sonra açıklanacak. Aynen mantıklı. Vallahi Raiders. Yerçekimsiz ortamda kılınan namaz kabul olur mu? Ploho abi uzaya çıkmak şu yüzden önemli. İlerleyen yıllarda ülkelerin oralarda da toprakları olabilir. Mars'a biz de gidersek bizim de toprağımız olur, madencilik yaparız gibisinden. Mars değil ama bu ISS. Ya ben isterim gerçekten. Ya bunu ciddi yani seçim şovu olarak değil de ciddi olarak bu işlere katılalım isterim yani. ISS'te bizim de adamımız olsun. Oraya gitsin. Yani gerçekten oraya gitsin, oradan bilgi getirsin bize. O projelere biz de dahil olalım. Ben gerçekten isterim bunu. Ama bunu ciddi ciddi yani seçim şovu gibi görüyorum. Yani sırf oraya kadar çıkıp ve çıkacak kişi de şey falan olacak herhalde. İşte Allah'a dua ettim, kazandım, başardım. Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çatla da patla CHP. Merak ediyorum gerçekten. Merakla izliyorum. Yani bir de işte şimdiye kadar çok fazla şey yapacağız deyip tamamen salladılar ya. O yüzden hiç olmama ihtimalini de düşünüyorum. Çünkü hiç olmasa oy kaybetmezler ki. Oy kaybedeceklerini sanmıyorum yani. Doğal gazlı yerli arabalar hepsi rafa kaldırılırsa hiç şaşırmam demiş. Salih Bal, uzaya gidenden vergi keserler mi? Tabii. Tabii ki yani. Sherlock H. Tatil vergisi var değil mi? Konaklama vergisi var abi. Şimdi de karavanlara konaklama vergisi getirmiş. Öyle. Emrah İnaltekin montaj bir uzay aracı fotosu yeterli demiş. Evet, millet inanır ki. Şey derler, benim inancım kuvvetli derler. Uzaya çıktığımıza dair inancım kuvvetli derler abi. Garip ya, bekleyip göreceğiz. Yani o tamamen şeye bağlı dediğim gibi. Bu ekip seçimden önce mi yollayacak uzaya? Çünkü şimdi seçimden önce olursa ve yapmazlarsa o da büyük bir eksi olabilir onlara karşı falan. Tolga Gerger, abi selam, uzay çalışmaları tıpkı diğer işleri gibi samimiyetsiz geldiği için kabul görmüyor. Birleşik Arap Emirliği ciddi uzay araştırmaları yapıyor. Evet. Arap marap diyoruz abi, adamlar tokatlıyor yani. Ülkeyi alacaklar lan yakında. <laughs> Bizim ülkeyi alacaklar yakında. Şeyde Hasan, Efe abi reisin anayasaya aykırı hareket etmesi hakkında ne düşünüyorsun? Üçüncü kez aday olması yasakken yeni yasa çıkaracak demiş. Peki abi ona kimler oy verecek? Kimler evet kimler hayır diyecek? Bu da önemli. O ortaya çıksın. Onunla ilgili detaylar çıksın. Onunla ilgili konuşmak istiyorum gerçekten. Biliyor musunuz arkadaşlar? Bayağı dalga geçmişlerdi onunla. Facebook'ta bir sayfada paylaşmışlar. Altılı Masa 8 saatlik görüşmenin arkasından aldığından karar verdi. Karar da şeymiş. Erdoğan'ın 3. kez aday olmasını kabul etmeyeceğiz. Mi öyle bir şey demiş. FETÖ soruşturması, İstanbul Sözleşmesi vs hepsi ortak oylarla reddedildi demiş. Davutoğlu'nu zor ikna etmişler. Sonraki toplantıya kısırdaki salçayı biraz bol koyalım gibi karar vermiş olabilirler demiş. Davutoğlu %1 ile en kritik aday.
<laughs> Şey yazmışım. NASA, düşünsenize NASA'nın İncil paylaştığını. Büyük tane şeyi destekleyenler olmuştur. Türkiye Uzay Ajansı'nda ayet paylaşınca niye paylaşmasınlar ki yani? Bu bizim dinimiz değil mi kardeşim? Rahatsız mı oluyorsunuz? Düşünsenize NASA, bak NASA İncil'den şey paylaşıyor. Paragraf paylaşıyor. NASA İncil'den paragraf paylaşsa ne olur?